Kaybetmedi. Kazanan Türkiye oldu. Yani sizler alkışlar mısınız kendinizi? Sen de Burç. Burç, bundan sonra konuşmalara geçeceğiz. Hazırlan. Sırayla alacağız ona göre.
Büyük hedef kutlu düşe, baş koyduk bu yürüyüşe, hak sevdayla dirilişe. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Gel kulak ver bu türküye, hedef yepyeni Türkiye, hizmet için bu ülkeye. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Dertlere derman bulmaya, binlerce gönül almaya, milletin sesi olmaya. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Tırnakla kuyu kazmaya, büyük oyunu bozmaya, yeniden tarih yazmaya. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Söyle bu ikilik niçin, bitsin bu ayrılık bu kin, kardeşlik ve barış için. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Gel kulak ver bu türküye, hedef yepyeni Türkiye, hizmet için bu ülkeye.
Bayrakları göreceğiz. Şöyle bayrakları tekrar. Çok mutluyuz, çok. Hak ediyoruz çünkü.
Söyle var mısın? Söyle var mısın? Ege, Doğu, Karadeniz, Marmara, Trakya, Akdeniz, birlikte Türkiye'yiz biz. Söyle var mısın? Söyle var mısın?
Bayrakları Allah aşkına aşağıda sallayın ya.
Tırnakla kuyu kazmaya, büyük oyunu bozmaya, yeniden tarih yazmaya.
Şu bayrakları aşağıda sallayın ne olur ya.
Söyle var mısın? Söyle var mısın?
Hedefi aşkla vurmaya, nefrete karşı durmaya, Yunusça dünya kurmaya. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Gel kulak ver bu türküye, hedef yepyeni Türkiye. Hizmet için bu ülkeye. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Bacı, kardeş, genç, ihtiyar, birlikte çok yolumuz var bu yolun sonuna kadar. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Tırnakla kuyu kazmaya, büyük oyunu bozmaya, yeniden tarih yazmaya. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Yanlışa yanlış de,
Şimdi sizlerle beraber.
Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru.
Sallama onu. Onu sallama. Bu tarafa doğru gel. Sallama.
Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru. Umutla yoğrulduk, kalktık ve doğrulduk, yeniden var olduk, doğruya doğru. Aşkımız temelli, hem yerli hem milli, istikamet belli.
Çok teşekkür ediyoruz gençler.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah.
Çok teşekkür ediyoruz gençler. Harikasınız. Kendinizi bir alkışlayın. Sağ olun, var olun. Evet. Sizlerle bir olduk. Beraber olduk. Gece, gündüz, sabah demedik, gece demedik. Sizlerle beraber kazandık.
Türkiye yüzyılı hayırlı olsun. Evet, Cumhur İttifakı'yla beraber aramızda bulunan çok kıymetli ilçe başkanlarımız, belediye başkanımız, çok kıymetli vekilimiz, siz değerli sevdalılar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bizlerle bir ve beraber olan Cumhur İttifakı Büyük Birlik Partisi İlçe Başkanı Sayın Birkan Ege'yi arz ederim. Arkadaşlar.
Şile bütün bayrakları kaldırabilir miyiz? Çok güzel. Sayın Vekilim, Sayın Belediye Başkanım ve ilçe başkanlarım, çok değerli Şileliler, çok değerli hemşerilerim. Emeğinize, yüreğinize, ayaklarınıza, elinize, gönlünüze sağlık. Evet, bir kez daha kazandık. Türkiye yüzyılı için durmadan, hiç durmadan devam demeye tekrar evet dedik. Liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'la beraber Cumhur İttifakı olarak Türkiye'nin yüzyılında daima ileriye. Hepinize sevgiler, saygılar.
Evet, Büyük Birlik Partisi İlçe Başkanı Sayın Birkan Ege'ye teşekkür ediyoruz. Ve sizlerden şunu rica ediyorum. Konuşmalarımızı bitirelim, sonra yine coşkuyla devam edeceğiz inşallah. Evet, Türkiye yüzyılı için bizlerle bir ve beraber olup sahada hiç durmadan çalışan Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Sayın Mustafa Bıçak'ı arz ederim.
Sayın Vekilim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, AK Parti, Büyük Birlik Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi yöneticileri, belediye meclis üyeleri ve sevgili Şileliler, Allah hepinizden razı olsun. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın vermiş olduğu kararı bir kez daha biz yere düşürmedik ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'i tekrar Cumhurbaşkanı yaptığımız için Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ımıza binlerce kez şükürler olsun. Şimdi bir haber aldım. Benim bölgem olan Dereköyleri şu anda yolda, herhalde bir 300-350 araçtan buraya geliyormuş.
Bozkurt yuvası! Şile Ovası! Bozkurt yuvası! Şile Ovası! Bozkurt yuvası! Şile Ovası! Allahu Ekber!
Dere köylerindeki abilerimiz de kardeşlerimiz de İlhan Başkanı yol kenarında istiyor. Ben o yüzden sözü fazla uzatmıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın diyorum. Bu bayrak inmez, bu ezanlar dinmez, bu vatanı bölmeye kimsenin gücü yetmez. Allah'ın izniyle. Evet, herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Şile! Bismillah! Allahu Ekber!
Çok teşekkür ediyoruz. Heyecanlıyız ve biz de böyle bir gurur yaşatan genç kardeşlerimize de çok teşekkür ediyoruz. Evet. Yönetimiyle, genç kadrosuyla, gençleriyle bir ve beraber olup kapı kapı gönüllere giren, her daim köylerimizin, Şile'mizin yanında olan AK Parti Şile İlçe Başkanı Sayın Erdoğan Akgül'ü arz ediyorum.
İşte teşkilat! İşte başkan! İşte teşkilat! İşte başkan! İşte teşkilat! İşte başkan! İşte teşkilat!
Evet, cümleten selamünaleyküm. Teke bölgesinin köyleri burada mı? Dere bölgesinin köyleri burada mı? Doğu sahil burada mı? Batı sahili burada mı? Merkez köylerimiz burada mı? Ağva burada mı? Burada! Şile burada mı? Burada! Şile sesiniz çıkmıyor. Burada mı? Şile Allah'ınıza kurban sizin.
Başkan! İşte teşkilat! İşte başkan! İşte teşkilat! İşte başkan! İşte teşkilat!
Şile harikasınız. Her birinize teşekkür ediyorum. Allah bu birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin inşallah. Evet, çok kıymetli hemşehrilerim. Bir demokrasi şöleninde sonuna geldik. Burada hepinizin emeği var. Hepinize teşekkür ediyorum. Sandık başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Mahalle başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Kadın kollarımıza teşekkür ediyoruz. Gençlik kollarımıza teşekkür ediyoruz.
Meclis üyelerimize teşekkür ediyoruz. Cumhur İttifakımızın kıymetli teşkilatlarına teşekkür ediyoruz. Ve her şeyden en önemlisi kıymetli Şileli hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum. Meşhur bir slogan vardı. Kıymetli hemşehrilerim, meşhur bir slogan vardı. Neydi o slogan? Adam yine kazandı. Evet, Recep Tayyip Erdoğan yine kazandı elhamdülillah. Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan. Evet kıymetli hemşehrilerim, yine bir önemli bir sloganımız vardı. Neydi o sloganımız? Öyle bir kazanacağız ki hiç kimse kaybetmeyecek. Bir daha söyleyelim. Öyle bir kazanacağız ki hiç kimse kaybetmeyecek. Evet kıymetli hemşehrilerim, zafer coşkunuz mübarek olsun. Ayasofya'yı açanlara mübarek olsun. Terörü bitirenlere mübarek olsun. IMF'ye borcu kapatanlara mübarek olsun. 20 yılda devasa hizmetlerle ülkemize, milletimize hizmet edenlere mübarek olsun. Şileli hemşehrilerimize mübarek olsun. Allah kazamızı mübarek eylesin. Herkese teşekkür ediyoruz. Artık kimseyi ayrıştırmadan, devamlı bölmeden herkesin gönlüne girmeye var mıyız? Yeni zaferlere her zamankinden daha fazla coşkuyla mücadele etmeye var mıyız? Evet, 14 Mayıs'ta yarım kalan bir hesabımız vardı. Elhamdülillah tüm Şileli hemşehrilerimizin emekleriyle, gayretleriyle, destekleriyle yarım kalan hesabımızı tamamladık elhamdülillah. Şimdi önümüzde bir yarım kalan bir hesabımız var kıymetli hemşehrilerim. Önümüzdeki seçimlerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni almaya hazır mıyız? Hazır mıyız Şile? Hazır mıyız Şile? Allah'ınıza kurban. Ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. Herkese teşekkür ediyoruz. Ev halkımıza teşekkür ediyoruz. Bizleri çok idare ettiler. Kadın kollarımıza teşekkür ediyoruz. Beylere teşekkür ediyoruz. Sevgili gençler, sizlere teşekkür ediyoruz. Tüm bu emeklerimiz, tüm bu çabalarımız geleceğimiz olan sizler içinsiniz. Sizlere teşekkür ediyoruz. Şile, kendinizi kuvvetlice alkışlayın inşallah.
Allah bu birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin inşallah. Ezanımızı susturmak isteyenlere en büyük tokatı Şile verdi. Ülkemizi bölmek isteyenlere en büyük tokatı, en büyük cevabı sandıkta siz değerli hemşehrilerim verdi. Hepinize Allah razı olsun. Allah bu ülkeyi bölmek isteyenlere fırsat vermesin inşallah. Ve ne diyoruz? Durmadan, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz. Doğru zaman, doğru adam Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti Şile İlçe Başkanımız Sayın Erdoğan Ökül'e sizin huzurunda çok teşekkür ediyoruz. Evet, bir sessizlik alalım. Evet, bunu gururla ve sizler adına söylüyorum. Bizler şahidiz, sizler de şahitsiniz. Derdi Şile, sevdası Şile, memleket aşığı. Hiç durmadan, yorulmadan, gece demeden, gündüz demeden 57 köy, 5 mahalle için çalışan Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı.
Evet. Şile, muhteşem gözüküyorsun Şile. Sizleri çok seviyoruz Şile. İyi ki varsınız. Bizler sizlerden razıyız. Rabbim de razı olsun inşallah. Kıymetli vekilim, çok değerli ilçe başkanlarım ve çok kıymetli teşkilat mensuplarımız, çok değerli hanımefendiler, çok değerli beyefendiler, kıymetli Şileli hemşerilerim. Zaferimiz kutlu olsun. Mutlu olsun, hayırlı olsun. Çok yorulduğunuzu biliyorum. Çok koşturduk. Çok mücadele ettik. 57 köy, 5 mahalle, kapı kapı, sokak sokak, mahalle mahalle birlikte koşturduk. Bugün çok şükür 14'ünde yarım bıraktığımız işi 28 Mayıs'ta tamamladık. Gazamız mübarek olsun. Hayırlı olsun. Bereketli olsun.
Evet, birbirinden kıymetli ilçe başkanlarımız ve teşkilatlarımız, mahalle başkanlarımız, sandık başkanlarımız ve yönetimleri, kadın kollarımız ve yönetimleri, gençlik kollarımız ve yönetimleri, meclis üyelerimiz ve yönetimleri, ana kademe yönetim kurulu üyelerimiz ve çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, gerek 14 Mayıs'ta, gerek 28 Mayıs'ta durmadık, yılmadık, inandık, Recep Tayyip Erdoğan dedik. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Ben müsaadenizle Büyük Birlik Partisi İlçe Başkanı kardeşim Birkan Ege ve yönetimini kuvvetle alkışlıyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanım, kıymetli Mustafa Bıçak kardeşimi ve yönetimini kuvvetle alkışlıyorum. AK Parti İlçe Başkanım Erdoğan Akgül'ü ve yönetimini kuvvetle alkışlıyorum. Aramızda yok Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanı Engin kardeşimizi, onu da kuvvetle alkışlıyorum. Ve yönetimini alkışlıyorum. Kıymetli milletvekillerimizi, kıymetli bakanlarımızı, hükümetimizin kıymetli temsilcilerini kuvvetle alkışlıyoruz. Ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı kuvvetle alkışlıyoruz. Buradan gerek Fatih Erbakan'a, gerek Mustafa Destici'ye, gerek Devlet Bahçeli'ye ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi ve selamlarımızı yolluyoruz. Şöyle bu zaferin mimarı, bu zaferin kahramanı, bu zaferin emekçileri, bu zafer için alın teri döken siz değerli hemşehrilerimi kuvvetle alkışlıyorum. Ve bu mesaide benimle beraber emek sarf eden, alın teri döken kıymetli çalışma arkadaşlarımı buradan selamlıyorum.
Şile, daha yapacak çok işimiz var. Buna var mıyız? Hazır mıyız? Durmak yok. Allah'ın izniyle, birlik ve beraberliğimizle daha bu memleket için, bu millet için, bu ümmet için, bu bayrak için, bu ezan için, bu topraklar için durmadan, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz. Buradan biraz önce ilçe başkanlarımızın ifade ettiği gibi dedik ya, öyle bir kazanacağız ki kimse kaybetmeyecek. Öyle oldu çok kıymetli hemşerilerim. Kazandık, Şile kazandı. Herkes kazandı. Kimseyi kırmadan, kimseyi üzmeden, kimseyi dökmeden yolumuza devam edeceğiz. Allah'ın izniyle biz bize yakışanı yapacağız. Herkes kendine yakışanı yaptı, yapmaya devam edeceğiz. Dedik ya, bir seçim biter, öteki seçim başlar. Bu seçimle beraber yarın Allah'ın izniyle inşallah yeni seçimlerin adımını atıyoruz. İnşallah hayırlı olsun, bereketli olsun. Tüm Şile'ye sonuçlar hayırlı olsun. Evet, bütün herkesi kucaklayacağız. Kimseyi kırmayacağız. Kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Herkesi kucaklayacağız. Herkesle bir ve beraber olacağız. Zaten amacımız oydu. Zaten niyetimiz buydu. Yola çıktığımızda onu söyledik. Dedik ki biz birlikte güçlüyüz. Lazıyla, Kürdüyle, Çerkeziyle, Boşnağıyla, Abazasıyla, her bir milletiyle bir ve beraberiz. Kardeşiz, birlikte güçlü Türkiye'yiz. Kıymetli hemşehrilerim, çok yorulduk. Çok yoruldunuz. İnandığımız bir davanın sonuna kadar mücadelesini verdik. 7'den 70'e herkes de bu mücadeleyi alnımızdaki ter yere düşene kadar hep birlikte verdik. İnşallah heyecanımızı ve coşkumuzu bize yakışır bir şekilde gerçekleştireceğiz. Burada bütün herkese lütfen rica ediyorum. Kimseyi kırmadan, kimseyi küstürmeden, çünkü biz hedefleri büyük olan bu davanın insanlarıyız. Biz Cumhur İttifakı olarak dün de aynı şeyi söyledik, bugün de aynı şeyi söyledik. Niyetimiz bir. Dedik ya, bu ezanlar dinmeyecek. Bu bayrak inmeyecek. Bu vatan bölünmeyecek.
Kıymetli hemşehrilerim, söyleyecek çok sözümüz var ama kifayeti müzakere etmemiz lazım. Buradan sonra ile de gideceğiz. Orada da bulunacağız. Sizi orada da inşallah temsil edeceğiz. Biraz sonra kıymetli vekilim inşallah sizlere selam edecek. Ondan sonra hep beraber birlikte nezaket çerçevesinde kimseye yanlış bir şey yapmadan Üsküdar Caddemizden belediye meydanına kadar yürüyeceğiz. Şöyle bir selamlamamızı, sevgi yürüyüşümüzü gerçekleştireceğiz. Ondan sonra hep beraber gayet güzel bir şekilde evlerimize dağılacağız. Bunun için var mıyız? Hazır mıyız? Hazırız. Durmak yok. Gazamız mübarek olsun. İyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Başkanım şu anda konvoy başladı.
Evet. Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'ya konuşmalar için çok teşekkür ediyoruz. Evet, Türkiye yüzyılında bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan, bir ve beraber olan, Ankara yolunda da bizi hiç yalnız bırakmayan İstanbul Milletvekilimiz Sayın Müşerref Pervin Tuğba Turgut arz ederim.
Teşekkür ederim. Sayın Belediye Başkanım, Cumhur İttifakı'nın sayın ilçe başkanları ve bugünkü bu akşamki haklı gururu bize yaşatan, ilmek ilmek bu zaferi işleyen, çok fazla emek veren sevgili Şileliler. Hepinize selam olsun. Bugün hep beraber kazandık. Bugün Şile kazandı. Bugün İstanbul kazandı. Bugün Türkiye kazandı. Bugün Azerbaycan kazandı. Bugün Şuşa kazandı. Bugün Dağlık Karabağ kazandı. Taşkent kazandı. Bişkek kazandı. Üsküp kazandı. Kosova kazandı. Sarılacağız. Onları tebrik edeceğiz. Birlikte Türkiye yüzyılını birlikte inşa edeceğiz. Sevgili Şileliler, evet herkes kazandı, hepimiz kazandık ama kaybedenler de var. Onlar kim biliyor musunuz? Bakın ben gördüm, Twitter'da gördüm. Biletlerini paylaşan FETÖ'cüler kaybetti, iptal etsinler o biletleri. 14 Mayıs'a bilet alan, 29 Mayıs'a bilet alan FETÖ'cüler vardı. FETÖ'cüler o biletlerini Twitter'da paylaşıyorlardı, görselleri. Şimdi birer birer iptal etsinler.
Sevgili Şileliler, bir de PKK vesayetinde siyaset yapan, kapalı kapılar arkasında pazarlık yapan, vatanın bölünmez bütünlüğü üzerine pazarlık yapanlar vardı, onlar da kaybetti. Ama vatanını seven Türk evlatları bütün etnik kökenleriyle, bütün dini inançlarıyla, bütün mezhepleriyle, bütün o güzel mozaiğiyle Türkiye kazandı, Türkiye yüzyılı kazandı. Allah hepinizden razı olsun. Çok emek verdiniz. Anneler çocuklarını evde bıraktı, bebeklerini evde bıraktı, kapı kapı dolaştı. Bütün Cumhur İttifakı'nın kadın kolları başta olmak üzere bütün teşkilatlarına teşekkürü borç bilirim. Hepinizden Allah razı olsun. Biz Cumhurbaşkanımızı tekrar Reis-i Cumhur olarak seçtirebildiysek hepinizin tek tek, ilmek ilmek, sokak sokak, adım adım emeği var. Hepinizi seviyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Kalın sağlıcakla.
Kıymetli hemşehrilerim, şimdi gayet bize yakışır bir şekilde önde müzikli aracımızla beraber hep beraber.